Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve bihi nesta'in. Ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdi. Kardeşlerimiz tarafından soruluyor ki, biz bir Hristiyanla, bir Yahudiyle, bir Budistle, bir ateistle karşılaştığımız zaman en kısa tarzda, en özlü bir şekilde İslam'ı nasıl tebliğ edebiliriz? Bunun binlerce güzel yolu var. Şimdi yapacağımız ise sanki denizden bir katre, bir damla gibi özlü bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Bizler böylesi bir insanla karşılaştığımız zaman önce ona bazı sorular soruyoruz. 1. Gerçekle yüzleşmeye hazır mısınız? Ve gerçeği gördüğünüz zaman gerçeği gerçek olarak kabul edecek bir insanlığa sahip misiniz? Medeni cesaretiniz var mı? Hür müsünüz? Yoksa sizin gibi aciz insanların size bakış açılarını kendine put haline getiren veya ilah haline getiren bir zavallı köle misiniz? Cesaretiniz var mı? Ve gerçeği gerçek olarak kabullenip ilan edecek bir yüreğe sahip misiniz? Eğer bunlara evet dediği zaman biz de Bismillah deyip başlıyoruz. Bu evren Allah'ın mıdır? Bu evren Allah'ın mıdır?
Evet, çünkü yoktan var olmuş. Bu sonsuz bir gerçek. Gerçekliği öyle büyük ki sonu olmayan bir gerçek. Bunda Allah, 124 bin peygamber aleyhisselam, milyonlarca mucizelerle, mukaddes kitaplar ve iman eden belki milyarlarca insanlar ve milyonlarca evliyaullah, milyarlarca kerametlerle, müşahedelerle, evliya, asfiya, alimler bizzat sonsuz delillerle ve bilim mutlak delillerle ittifak etmiştir. Yani aklı kül dediğimiz insanlık aklı bu gerçekte ittifak etmiştir. Evren yoktan vücuda gelmiş. Nasıl ki bu evrenin inkarı mümkün değildir, vardır. Bu gerçeğin dahi inkarı mümkün değildir. Evrenin yoktan vücuda geldiğini kabul etmeyen adam evreni inkar etmeye mecbur olur. Evren inkar edilmezse onun yoktan vücuda geldiği inkar edilemez. Bundan daha katî bir gerçek şu ki, yokluk varlığın kaynağı olamaz. Yokluk varlığın kaynağı olamaz. Yani bir ol diyen olmadan vücuda bu evren gelemez. Çünkü bu evren muazzam bir fiil varlık. Her fiil bir fail ister. Çünkü failsiz bir fiil mümkün olmadığı gibi sanatkarsız bir eser dahi mümkün değildir.